Hadi ışıklara yapıştır bakalım. Bak pandanın ışıkları turuncu. Biz de turuncu yapıştırıyoruz. Diğer turuncu nerede Ebrar? Ben göremiyorum. Nerede turuncu?
Burada, burada.
Aa evet, dur ben sana yardım edeyim. Tek elimle çıkaramadım.
Çıkaramadın mı? Çıkarabiliyor musun?
Çıkarabiliyorum. Al, diğer ışığa da yapıştırır mısın bunu?
Hı hı. Yapıştırıyorum.
Yapıştır.
Ay.
Birazcık eğri oldu. Dur ben sana yardım edeyim. Bekle, karıştırmayalım. Heh, tekrar yapıştır.
Tamam. Öyle mi?
Evet. Çok güzel yaptın. Alkışla Ebrar'ı. Aferin sana. Şimdi bir sayfa atla. İleri sayfaya git. Bir sayfa atlıyoruz. Buradan buradan. Oraya yaparsak kapanır. Aa, bu ne Ebrar?
Eşek.
Eşek değil o. Keçi.
Keçi.
Keçi ne yapıyor?
Keçi.
Ne yapıyor keçi?
Keçi. Abi buraya yapıştıracağım.
Ha evet, oraya yapıştıracağız. Bu ne peki? Ne yapıştıracağız?
Mavi.
Ağaç. Yeşil.